Merhaba sevgili boğalar ve yükseleni boğa olanlar, Eylül ayına olan aşk açılımınıza hoş geldiniz. Önce ilişkisi olanlarla başlayalım, daha sonra yalnız olan boğalarımızla devam ederiz. Sizin ilişkinizle ilgili pek fazla umudunuz yok diyor açılımınız. Aslında iki taraf da yorgun görünüyor. Yine de sizin boğaların daha sakin olduğunuzu, bir beklenti içinde olduğunuzu diyor açılımınız. Özellikle kadınlar yenilik bekliyorlar ve bir kısmınızda bahsettiğiniz yenilik aslında ilişkiden uzaklaşmak. Kadınlarımızın bir kısmı ilişkiye olan güvenini kaybetmiş ve uzaklaşmak istiyorlar. Erkek boğalarımızsa zor bir süreçten geçiyorlar. Sadece özel hayatınızla ilgili değil, umumen sanki toplumda yeriniz için savaşmak zorundasınız gibi bir haliniz var. Partnerinize gelince ilişkinizi devam ettirmek istiyorlar ama şu an ne adım atmalı olduklarıyla ilgili karar alamıyorlar. Yani ilişkinizin gelişmesini istiyorlar ama bunun için nasıl bir yatırım yapmalı olduklarıyla ilgili bir fikirleri de yok. Zaten siz de bu sebepten uzaklaşmak istiyorsunuz. Boğalar, biz çok bekledik ama hiçbir gelişme yok. Bu ilişkini yürütmek gün geçtikçe daha zor oluyor benim için diyorsunuz. İki tarafta karşı tarafın duygularından emin değilsiniz. Ama partner sizi güçlü biri olarak görüyor ve ilişkinin bitmesini e, istemiyorlar. İlişkide başarıyı yakalamak istiyorlar ama pek fazla umutları yok bu konuda. Sizin de güven sorununuz tekrar tekrar kendini gösteriyor. Eylül'de bu durum devam ediyor arkadaşlar. Diyorsunuz ki evet, ben zamanı harcayabilirim ama istediğim sonucu alamayacağım. Bu yüzden Eylül'de uzaklaşıyorsunuz. Partneriniz ilişkinize şans tanımak isteyecek Eylül'de. Partneriniz de yorgun görünüyor ama sizden daha umutlular. Bu sadece bir aylık bir süreç. İlişkinizde önemli bir gelişme olmayacak maalesef. Boğalarımız uzaklaşıyorlar. Partner ne şekilde hareket edeceğine karar veremiyor ve bir süre bu durum devam edecek ama ileride durumlar değişebilir. Zaman geçtikçe enerjiler değişiyor. Hiçbir şey sabit kalmıyor. İlişkisi olanlar için bu kadar. Size teşekkür ederim. Biz yalnız olan boğalarımızla devam edelim.
Yalnız boğalarımız umutsuzluğunuzdan bahsediyorsunuz. Sizin beklediğiniz kişiyi bulacağınızı umudunuz azalıyor. Bazılarınız eski ilişkini onarmak istiyor. Bir grubunuz için açılımınız diyor ki eski ilişkinin enerjisinden kurtulmadığınız sürece sizin yeni ilişki başlatmak şansınız düşük oluyor. Hem de büyük kısmınız ilişkinizi kendiniz bitirmek kararı almışsınız. Çünkü o dönemde çok yorgundunuz, bitkindiniz ve bitirmek kararı almıştınız ve bir şekilde ilişki bitmişti. Ama şu an bu eski ilişkiye ait enerji hala sizin kalbinizde duyuluyor. Çünkü zaman geçtikçe insan kötü anıları unutmaya çalışıyor ve sadece güzel şeyleri hafızasında tutmaya çalışıyor. Bu hepimizde böyle ama arkadaşlar açılımınız diyor ki yakın zamanda düşünce tarzınız değişecek. Sanki gözünüzün önünden perde kalkacak ve aslında sizin neyi mutlu edeceğini anlayacaksınız. Hayattan beklentileriniz değişecek. Çok büyük bir değişim yaşayacaksınız. Kendinize olan özgüveniniz artacak. Zaten siz özgüvenli insanlarsınız ama daha net bir şekilde ne istediğinizi anlayacaksınız. Özellikle etrafınızdaki insanların değil de kendi düşüncelerinizle ilerlemeye başlayacaksınız. Bunu yapmak aslında kolay bir şey değil. Çünkü farkında olmadan insanları bizi yönlendirmesine izin veriyoruz. Siz bunu aşacaksınız. Eylül'de sizin hayatınıza dahil olmak isteyen bir insan görünüyor. Kadın boğalarımızda od unsurundan biri, erkek boğalarımızda su unsurundan biri. Yükseleni de olabilir. Bunu kontrol etmek zor oluyor. Yine de söyleyebilirim ki kadın boğalarımızda enerjik, aktif bir insan. Erkek boğalarımızda ise çok duygusal, biraz düşündüğünü e, saklayan biri. E, balık burcuna benziyor. Eylül'de sizin hayatınıza dahil olmak isteyecekler. Bu ilişkiyi kabul edip etmemek sizin kararınız olacak. Aldığınız karar da doğru karar olacak arkadaşlar. Güzel bir ay olacak sizin için umumen. Bu kadar. Teşekkür ederim.